Ya size baş parmağınızdan bile küçük, neredeyse unutulmuş bir baharatın vücudunuza yeniden can verebileceğini söylesem? Hatta sadece altmış saniye içinde uzun zamandır eksik hissettiğiniz bir gücü uyandırabileceğini. Yaşınız kaç olursa olsun, kullandığınız ilaçlar, geçmişteki hayal kırıklıklarınız ne olursa olsun, bu küçücük şeyin kendinize olan güveninizi ve erkeksi enerjinizi yeniden inşa etmenin ilk adımı olabileceğini. Biliyorum, kulağa inanılmaz geliyor. Ama lütfen beni dinlemeye devam edin. Çünkü şimdi paylaşacağım bilgiler bugüne kadar bildiklerinizi tamamen değiştirebilir. Ben Doktor Esra Yıldız. otuz yılı aşkın süredir altmış yaş üstü erkeklerin yaşla birlikte sessizce ellerinden alınanları geri kazanmasına yardımcı oluyorum. Bunlar güven duygusu, kan dolaşımı, canlılık ve bir erkeğin kendini yeniden kendisi gibi hissedebilme yetisi. Ama bunu pahalı ilaçlarla ya da aldatıcı yöntemlerle değil, vücudun hala hatırladığı ama artık pek kullanılmayan doğal bir anahtarla yapıyoruz. Asıl sürpriz ise şu, çözüm. Ne yeni bir teknoloji ne de bir mucize formül. Bu çözüm aslında hep gözünüzün önündeydi. Mutfağınızdan defalarca geçmiş olabilir. Fakat onu hiç bu gözle görmediniz. Yüzyıllar önce atalarımız bu baharatı özel anlardan önce kullanırdı. Ve şimdi bilim de bu uygulamanın ne kadar etkili olduğunu onaylıyor. Şimdi sizinle adım adım paylaşacağım. Bu baharattan yalnızca bir dişini altmış saniye boyunca çiğnemek kan damarlarınızı açabilir. Testosteron seviyenizi baskılayan stres hormonlarını azaltabilir. Dolaşımı engelleyen diş eti problemleriyle savaşabilir ve geceleri daha derin uyumanıza yardımcı olabilir. Tüm bunlar da vücudunuzun hormonlarını doğal yollarla toparlamasına katkı sağlar. Sadece anlatmakla kalmayacağım. Bu yöntemi nasıl kullanacağınızı, yedi gün sonra ne bekleyeceğinizi, on dört günde vücudunuzda neler değişebileceğini ve otuz günün sonunda hangi farkları hissedeceğinizi açıkça anlatacağım. Başlamadan önce küçük bir ricam var. Eğer bu tarz doğal sağlık yöntemlerine ilginiz varsa kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece size özel hazırladığım hiçbir içeriği kaçırmazsınız. Bu anlatım size hitap ediyorsa yorumlara sadece bir yazmanız yeterli. Eğer size uygun olmadığını düşünüyorsanız sıfır yazın ki sizi daha iyi anlayabileyim. Şimdi bu keşfin kalbine inelim. Çünkü bu baharatın bu kadar güçlü olmasının ardındaki gerçekleri anlamadan hiçbir şey tam olarak işe yaramaz. Tüm bu etkiyi sağlayan şey Her dişin içinde doğal olarak bulunan bir bileşen, öjenol. İşte bu madde sayesinde kanınız daha rahat akar, damarlarınız gevşer ve vücudunuz geçmişteki gücüne yeniden kavuşmaya başlar. Belki de hiç olmadığı kadar. Nasıl işlediğini adım adım anlatacağım. on. Öjenol, bu etkinin arkasındaki gizli güç. İlk kez bir hastam gözümün içine bakıp şu cümleyi kurduğunda asla unutamam. Doktor hanım, sadece kendim gibi hissetmek istiyorum. Kaslı bir vücut ya da maraton koşmakla ilgili değildi söyledikleri. Yakınlık kurabilmek, kendine güven duyabilmek ve hala tepki veren bir vücutta o derin, sessiz gücü hissedebilmek istiyordu. İşte bu sözler beni doğal çözümler üzerinde daha derin düşünmeye yöneltti. Ve araştırmalarım hep aynı maddeye dönüp durdu. Öjenol. Öjenol, karanfilin içinde yoğun miktarda bulunan doğal bir bileşendir. Bir ya da iki adet karanfili çiğnediğinizde içindeki uçucu yağlar serbest kalır ve bu güçlü madde açığa çıkar. Ama bu madde yalnızca ağızda kalmaz. Ağız içindeki mukozal dokular sayesinde hızla kan dolaşımına karışır. Ve işte sihirli etkiler tam da burada başlar. Öjenol, damarlarda gevşeme sağlayan doğal bir destekçidir. Yani özellikle cinsel organlara giden o ince ve inatçı damarların rahatlamasına yardımcı olur. altmış yaşından sonra bu damarlar zamanla sertleşir, esnekliğini kaybeder. Bu da kanın eskisi gibi rahat akmamasına yol açar. Öjenol ise adeta damarlarınıza nazik bir masaj gibi etki eder. Zorlamadan, baskı kurmadan. Vücudunuzun bir zamanlar kendiliğinden yaptığı o doğal dolaşımı yeniden uyandırır. Üstelik bu sadece başlangıçtır. Çünkü öjenol, vücudunuzun kendi nitrik oksitini üretmesini de destekler. Nitrik oksit, piyasadaki mavi renkli küçük hapların taklit etmeye çalıştığı maddedir. Ama burada söz konusu olan şey kimya değil, biyolojidir. Ve tamamen doğal yollarla olur. Ne baş ağrısı, ne tansiyon düşüşü, ne de ani yorgunluk. Bunların hiçbiri yoktur. Pek çok erkek birkaç dakika içinde vücutlarında hafif bir sıcaklık ve kan dolaşımının yeniden başladığını hisseder. Bu his sessizdir ama etkilidir. Ve eğer sadece tek bir bileşik bu kadar işe yarıyorsa, bu baharatın yıllarca testosteronunuzu sessizce bastıran strese karşı neler yaptığına inanamayacaksınız. Hadi şimdi biraz da bu konudan bahsedelim.
Tüy. Sertleşmenin zayıflamasının nedeni. altmış yaş sonrası ne olur ve karanfil nasıl karşılık verir? altmışlı yaşlarında, yetmişlerinde, hatta seksenlerinde olan sayısız erkek geldi bugüne kadar muayenehaneme. Gözleri yerde, sesi kısık. Hep aynı cümleyle başlarlar. Eskisi gibi çalışmıyor artık. Ve ben onlara hep aynı şeyi söylerim. Bu sizin kişisel bir hatanız değil. Utanılacak bir durum da değil. Bu tamamen biyolojik bir süreçtir. Yaş ilerledikçe sertleşmeyi sağlayan küçük damarlar daralmaya ve sertleşmeye başlar. Esnekliklerini yitirirler. Yıllar boyunca biriken stres, işlenmiş gıdalar, iltihaplanmalar ve hareketsizlik. Hepsi bu damarları yavaş yavaş yıpratır. Sonuç ne olur? Kan eskisi gibi rahat akamaz ve yeterince kan akışı olmadan da sertleşme gerçekleşemez. Ama işin asıl bilinmeyen kısmı şudur. Bu değişiklikler kalıcı değildir. Geri döndürülebilirler. İşte bu noktada karanfil devreye girer. Ve neden yaşlı erkekler için bu kadar güçlü bir dost olduğu da buradadır. Az önce konuştuğumuz maddeyi hatırlıyor musunuz? Öjenol. Bu madde sadece damarlarınızı gevşetmekle kalmaz. Aynı zamanda o damarların iç duvarlarındaki esnekliği yeniden kazandırmaya başlar. Bunu pas tutmuş eski bir borunun içini temizleyip yeniden pürüzsüz hale getirmek gibi düşünebilirsiniz. Kan artık daha kolay, daha tam ve doğru yerlere doğru akmaya başlar. Bazı hastalarım bu yöntemi sadece birkaç hafta düzenli uyguladıktan sonra, yıllar sonra ilk kez sabah ereksiyonuyla uyandıklarını söylediler. Ne bir ilaç sayesinde, ne bir mucizeyle. Sadece vücutlarının dolaşımı yeniden şans bulduğu için. İşte bu doğal yöntemin güzelliği burada yatar. Vücudunuzu zorlamaz. Sadece ona eski tasarımına dönmesi için bir izin verir. Ama unutmamanız gereken bir şey var. Kan akışı ne kadar mükemmel olursa olsun, görünmeyen bir etken her şeyi daha başlamadan durdurabilir. Ve muhtemelen bu etken onlarca yıldır sizi sessizce sabote ediyor. Şimdi onu birlikte ortaya çıkaralım. altmış saniyelik karanfil yöntemi nasıl uygulanır? Adım adım açıklama. Biliyor musunuz? Bazen en etkili çözümler aslında en basit olanlardır. Ve şimdi sizinle paylaşacağım bu yöntem, yıllardır birçok yaş almış hastamın yeniden kendini bulmasına yardımcı oldu.
Ne reçete gerekir, ne doktora gitmek, ne de eczane kuyruklarında beklemek. Sadece mutfağınızda kendinize ayıracağınız bir dakikalık küçük ama bilinçli bir hareket yeterlidir. Bu yöntemin güzelliği de burada gizli. Sadece bir dakika sürüyor. Hastalarıma her zaman şöyle anlatırım. İki ya da üç adet bütün karanfil alın. Toz halinde değil. Bütün ve kurutulmuş karanfiller. Tercihen organik olması güzel olur ama kaliteli herhangi bir karanfil de işinizi görür. Karanfilleri azı dişlerinizin arasına, yani çiğneme gücünüzün en fazla olduğu arka bölgeye yerleştirin. Yavaşça bastırarak kırılmalarını sağlayın. Ve işte en önemli nokta burada, acele etmeyin. Yağların dilinizi ve ağzınızı sarmasına izin verin. Burundan nefes alın. Vücudunuzu rahat bırakın. İlk otuz saniye boyunca karanfilleri çiğnemeyin. Sadece ağzınızın içinde bekletin. Tükürüğünüz bu güçlü yağlarla karışmaya başlasın. Dilinizde, damağınızda sıcak ve yoğun bir his duyabilirsiniz. Evet, etkisi güçlü olabilir ama bu iyiye işarettir. Bu his, öjenol maddesinin ağız içindeki hassas dokular aracılığıyla hızla kan dolaşımınıza geçtiğini gösterir. otuz saniyenin ardından yavaşça çiğnemeye başlayın. Zorlamadan, sadece karanfilleri iyice parçalayacak kadar hafifçe çiğneyin. Ağzınızda otuz saniye daha tutun. Bu süreçte yağlar tükürüğünüzle daha fazla karışır ve vücudunuz tarafından daha etkili şekilde geri emilir. Hepsi bu kadar. İsterseniz karanfilin parçalarını yutabilirsiniz, isterseniz tükürebilirsiniz. Her iki yolda uygundur. Bu yöntemi bu kadar etkili kılan şey, işe ne kadar hızlı yaramaya başladığıdır. Bazı erkekler sadece birkaç dakika içinde zihninin berraklaştığını, bedeninde bir canlılık hissettiğini söylüyor. Daha uyanık, daha burada, daha kendinde hissettiklerini. Ama karanfil çiğnemek sadece kan akışını artırmak ya da enerji vermekle sınırlı değildir. Aslında altmış yaş üzeri erkeklerin çoğunun farkında bile olmadan kaybettiği bir başka şeyi de yeniden açığa çıkarır. Şimdi gelin biraz da bundan söz edelim. Kat. En iyi sonuç için bu yöntemi ne zaman uygulamalısınız? Bu yöntemi ilk kez deneyip o tanıdık sıcaklığı hisseden erkeklerin bana en sık sorduğu sorulardan biri şudur. Peki bunu ne zaman yapmalıyım ki en iyi sonucu alayım? Ve dürüst olmak gerekirse zamanlama her şeyi değiştirebilir. Güçlü bir şeyden en yüksek verimi almak. Sadece onu yapmakla değil.
ne zaman yaptığınızla ilgilidir. Bunu bir enstrümanı akort etmek gibi düşünün. Her şeyin uyum içinde olması gerekir. Hormonlarınız, sinir sisteminiz, kan dolaşımınız. Birçok hastam için akşam saatleri altın değerindedir. Yatmadan yaklaşık bir saat önce, gün yavaş yavaş sona ererken, zihin sakinleşmeye başlarken, işte tam o anda karanfil çiğnemek sinir sisteminizi rahatlatır ve vücudunuzu derin bir uykuya hazırlar. Ama bu sadece iyi uyumakla ilgili değildir. Çünkü en çok testosteron tam da o derin, onarıcı uykuda üretilir. Bu hormon sizin temelinizdir. Gece uygulanan yöntem bir sonraki güne zemin hazırlar. Daha fazla enerji, daha net bir zihin ve evet, daha güçlü sabah sertleşmeleri. Ama sabah saatlerini de göz ardı etmeyin. Bu yöntemi sabah aç karnına uygulamak kan dolaşımını hızlandırır. Güne sakin ama zihinsel olarak uyanık bir başlangıç yapmanızı sağlar. Bazı erkekler bunu yürüyüşe ya da egzersize çıkmadan önce kullanır. Bazıları ise yakınlık kurmadan otuz ila kırk beş dakika önce tercih eder. O anda daha fazla odaklanmak, bağ kurmak ve dayanıklılığı artırmak için. Buradaki en önemli şey kendi bedeninizi dinlemektir ve istikrarlı olmaktır. Her gün düzenli uygulandığında bu yöntem zamanla bir ivme kazanır. Bu tek seferlik bir hile değil. Bu, canlılığınıza yapılan günlük bir yatırımdır. Peki, bu kadar basit bir alışkanlık nasıl olur da böylesine derin etkiler yaratır? Bunu anlamak için önce vücudunuzun neden bu kadar uzun süre zayıf kaldığını bilmeniz gerekir. Çünkü çoğu erkeğin aklına bile gelmeyen sessiz bir etken var ve yıllardır içinizden içeriye doğru sizi yavaş yavaş güçsüzleştiriyor. Şimdi gelin onu birlikte ortaya çıkaralım. Sanki ama bu sadece başlangıç. Şimdi biraz da stresten konuşalım. Bugüne kadar karşıma çıkan ne kadar iyi, sağlığına dikkat eden, hareketli, bilinçli erkek varsa hepsi aynı noktada tıkanmıştı. Beslenmeleri düzgün, egzersiz yapıyorlar. Önerilere uyuyorlar. Ama yine de bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorlar. Enerjileri sönük, istekleri gelip geçici ve söz konusu yakınlık olduğunda bedenleri eskisi gibi tepki vermiyor. İşte o zaman onlara şu basit soruyu sorarım. Stres durumunuz nasıl?
O an genelde odada sessizlik olur. Derin bir iç çekiş gelir ve ardından gerçek ortaya dökülür. Geçim derdi, sağlık korkusu, evlilikte yorgunluk, yaşlanmayla ilgili endişeler. Tüm bunlar ağır bir yük. Ve çoğu erkek bu görünmez baskının içeriden içeriye erkekliğini nasıl yok ettiğinin farkında bile değildir. Bakın, kronik stres vücudunuza kortizol adında bir hormon salgılatır. Bu hormon aslında sizi tehlike anında harekete geçirmek için vardır. Ama günümüz dünyasında birçok altmış yaş üstü erkek bu tehlike haliyle neredeyse her gün yaşıyor. Ve işin en acı kısmı şu. Kortizol ile testosteron aynı anda yüksek seviyelerde bulunamaz. Biri yükselirse diğeri düşer. Yani üzerinizde ne kadar çok stres varsa vücudunuz o kadar az testosteron üretir. Ve bu da zamanla cinsel tepkilerinizi zayıflatır. Tam da bu noktada karanfil yalnızca dolaşımı destekleyen bir bitki olmaktan çıkar. Stres tepkisini düzenlemeye yardımcı olan güçlü bir dost haline gelir. Çünkü karanfilin içindeki beta karyofillen maddesi, beyinde güvenlik ve huzur sinyali gönderen özel alıcılara bağlanır. Sadece birkaç dakika içinde göğsünüzde bir rahatlama, zihninizde bir açıklık ve belki de yıllardır içinizde biriken baskının çözülmeye başladığını hissedersiniz. Kortizol düştükçe testosteron da yeniden yükselmeye başlar. Ama bu sefer zorlayarak değil, doğal bir şekilde, kendi ritmiyle. Belki ilk başta fark etmezsiniz bile. Ama zamanla yeniden kendiniz gibi hissetmeye başlarsınız. Ve bu stresin azalmasının bir başka güçlü faydası daha var. Üstelik o fayda siz uyurken sessizce çalışıyor. Ve büyük ihtimalle hormon dengenizi geri kazanmanızda eksik olan son parçayı oluşturuyor. Haydi şimdi biraz da ondan söz edelim. Karanfil çiğnemek, eli daha iyi uyku, evde daha fazla testosteron. Yaş almış hastalarımda defalarca gözlemlediğim bir şey varsa o da şudur. Uyku bozulmaya başladığı anda her şey çözülmeye başlar. Ne kadar iyi beslenirseniz, ne kadar hareketli olursanız olun. Eğer uykunuz bölük pörçükse hormonlarınızın toparlanması neredeyse imkansız hale gelir. Çünkü testosteron üretiminin büyük kısmı gece boyunca, özellikle de derin ve kesintisiz R E M uykusu sırasında gerçekleşir. Peki, altmış yaş üstü erkeklerin kaçı bu tür bir uyku alabiliyor? Çoğu bana geceleri saat ikide tavana bakarak uyuyamadıklarını anlatıyor. Bazıları ise hızlıca uykuya dalsa da gece boyunca birkaç kez uyanıp hiç dinlenmemiş gibi kalkıyor.
Ve sonra soruyorlar. Neden hala yorgunum? Neden isteğim yok? Neden artık eskisi gibi harekete geçemiyorum? Cevap genelde çok açık. Kalitesiz uyku. İşte bu noktada karanfil sadece dolaşımı destekleyen bir baharat değil, sinir sisteminiz için de güçlü bir yardımcı haline gelir. Karanfilin içindeki öjenol ve beta-karyofilen maddeleri yalnızca damarları gevşetmekle kalmaz, aynı zamanda beyninizde uyku döngüsünü yöneten bölgeyi de yatıştırır. Yatmadan yaklaşık bir saat önce çiğnendiğinde karanfil vücudu daha derin ve dengeli bir uykuya hazırlar. Birçok erkek bana yeniden rüya görmeye başladıklarını anlatıyor. Sabahları daha net, daha enerjik uyanıyorlar. Ve çoğu zaman sabah sertleşmeleri geri dönüyor. Bu bir tesadüf değil. Bu, testosteronun yeniden görevini yapmaya başlamasıdır. Eğer siz de dinlenemediğinizi hissediyorsanız ya da enerjinizin neden kaybolduğunu merak ediyorsanız uykunuza odaklanmaya başlayın. Çünkü yalnızca bu alanı iyileştirmek bile tüm sisteminizde bir iyileşme zinciri başlatabilir. Ama karanfilin etkisi burada da bitmez. Size ağzınızdaki diş etlerinin bile sertleşme gücünüzü sessizce zayıflatıyor olabileceğini söylesem. Şimdi bu şaşırtıcı bağlantıyı birlikte keşfedelim. Diş eti hastalıkları sertleşmeyi yok ediyor olabilir. Ve karanfil bu durumu daha düzeltiyor. İlk başta garip gelebilir ama bu durumu o kadar çok gördüm ki artık göz ardı edemem. Bir adam gelir, enerjisinin düşük olduğunu, sertleşmenin zayıfladığını söyler. Ama görünürde net bir nedeni yoktur. Tansiyonu normaldir. Kan sonuçları fena değildir. Sonra ona sadece bir soru sorarım. Ağız sağlığınız nasıl? Ve işte o anda gerçek ortaya çıkar. Kanayan diş etleri, geri çekilmiş diş eti çizgileri, geçmeyen ağız kokusu. Çoğu erkek ağızlarında olup bitenlerin yatak odalarını etkileyebileceğini hiç düşünmez. Ama bilimsel veriler çok nettir. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Ağzınız kan dolaşım sisteminizin kapısıdır. Farkında olmasanız bile diş eti hastalığınız varsa bakteriler doğrudan kan dolaşımınıza geçer ve vücuda yayılarak ereksiyondan sorumlu olan damarları sessizce iltihaplandırır. Bu, çamurla dolu bir hortumdan su geçirmeye çalışmak gibidir. Basınç olsa da su düzgün akmaz. Hatta araştırmalar, ileri düzey diş eti hastalığı olan erkeklerin sertleşme sorunu yaşama ihtimalinin yüzde yetmiş daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu tesadüf değil. Bu biyolojinin ta kendisi.
Ve işte burada karanfil, faydalı bir baharattan çok daha fazlası haline gelir. Günlük bir arınma aracı olur. Karanfil yağı, doğanın en güçlü doğal antiseptiklerinden biridir. Tüm karanfili çiğnediğinizde içindeki antibakteriyel bileşikler hemen çalışmaya başlar. Ağzınızdaki zararlı bakterileri kanınıza karışmadan önce etkisiz hale getirir. Üstelik hızlıdır, etkilidir ve çoğu zaman tek bir çiğnemeyle bile hissedilir. Vücut sağlığını geri kazanmak için en basit ama en çok göz ardı edilen adımlardan biridir bu. Ve ağzınız temiz olduğunda kanınız da daha temiz akar. Peki şimdi, damarlarınız açılmaya başlamışken, hormonlarınız yükseliyorken, vücudunuz daha sağlıklı çalışıyorken, sonraki adımda ne olacak? Gelin, bu güçlü alışkanlığa başladıktan sonra yedi, on dört ve otuz günde sizi nelerin beklediğini birlikte inceleyelim. yedi, on dört ve otuz gün sonra neler beklemelisiniz? Bu süreçte en çok keyif aldığım anlardan biri, yaşlı erkeklerin yüz ifadelerinin zamanla nasıl değiştiğini görmek. Asla unutmam. altmışlarının sonlarında bir beyefendi gelmişti. Yorgun, umutsuz, yaşadığı kayıplardan utanır gibiydi. Karanfil yöntemine birlikte başladık. Ona sadece bir ay boyunca düzenli uygulamasını istedim. Bir hafta sonra beni aradı ve dedi ki, "Doktor hanım, bir şeyler oluyor. Sabahları daha canlı uyanıyorum." Ve bu sadece başlangıçtı. İlk yedi gün içinde çoğu erkek vücutta küçük değişimler fark etmeye başlar. Hafif bir sıcaklık, daha berrak bir zihin, biraz daha derin bir uyku, hareket etme isteğinde küçük bir artış. Gösterişli değildir belki ama nettir. Ve vücudunuzun yeniden cevap vermeye başladığının işaretidir. Güne gelindiğinde etkiler daha da artar. Enerji yükselir. Sabahlar farklı gelir. Daha uyanık, daha dinç. Ve bazen yıllardır yaşanmayan sabah sertleşmeleri geri gelir. Bu bir sihir değil. Bu, dolaşımın yeniden çalışmasıdır. Testosteronun yeniden fısıldamasıdır. Gün geldiğinde birçok erkek artık kendisini tamamen farklı biri gibi hissettiğini söyler. Sertleşmeler sadece daha sık ve daha güçlü değil. Özgüvenleri de değişmiştir. Beden dilleri bile farklıdır. Eşleri ya da partnerleri fark eder. Yakınlık tam olarak başlamamış olsa bile o duygusal bağ yeniden kurulmaya başlar. Ve işte asıl amaç da budur. Kendinizi yeniden kendiniz gibi hissetmek. İçinde yaşadığınız bedenin canlı olması.
Tıkanmış değil, durmuş değil, gerçekten canlı. Ama unutmayın, bu daha sadece başlangıç. Çünkü bu gücü uyandırdıktan sonra asıl soru şudur. Bu gücü nasıl korur ve yıllarca yanınızda taşırsınız? Şimdi son mesajımıza geçelim. Bu basit alışkanlığı yaşam boyu sürecek bir canlılık temeline nasıl dönüştürebileceğinizi konuşalım. otuz yılı aşkın süredir tam da sizin gibi erkeklerle oturup konuştum. Sessizce yorgunluk taşıyan, kaybedilen özgüvenin ağırlığını omuzlarında hisseden ve acaba en iyi günlerim geride mi kaldı? Korkusunu içinde saklayan nice adamla. Ama size söz veriyorum. Hayır, geride kalmadı. Bu küçük alışkanlık sadece birkaç karanfili altmış saniye boyunca çiğnemek, kan dolaşımını artırmakla kalmaz. Sinirlerinizi yatıştırır, uykunuzu onarır, testosteronunuzu canlandırır ve hatta ağzınızı temizleyerek kalbinizi ve erkekliğinizi korur. Bu yöntemin dolaşımı uyandırdığını, isteği yeniden canlandırdığını ama en önemlisi erkeği yeniden kendisine döndürdüğünü gördüm. Eğer bu satırları hala okuyorsanız bilin ki bedeniniz zaten bir değişim çağrısı yapıyor ve artık ona ne vereceğinizi biliyorsunuz. Karar sizin. Bir mucizeyi beklemeye devam edebilir ya da kendi ellerinizle onu inşa etmeye başlayabilirsiniz. Mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece başlamanız yeterli. Bu gece başlayın ve gücünüzün size her geçen gün nasıl geri döndüğünü izleyin.